Herkese selamlar. FIDE Dünya Kupası'nın final oyununa hoş geldiniz. Beyazlarda Jan-Krzysztof Duda, siyahlarda Sergey Karjakin var. İki oyuncu da önümüzdeki sene yapılacak adaylar turnuvasına katılma hakkı kazandı finale çıkarak. Fakat Dünya Kupası'nı kazanan olmak da çok önemli bir olay. Bu yüzden mücadele henüz bitmemişti ve harika bir durum, harika bir oyun karşımıza çıkardı. Oyuna başlıyoruz. Sizler de bu arada kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Duda D4 oynuyor. At F6, C4, E6, At F3 ve D5 geliyor. Vezir gambiti görüyoruz. Kabul edilmemiş vezir gambitindeyiz. At C3 ve C5. Karjakin Taraş savunmasını seçiyor. C alır D5, C alır D4 çok favori, popüler olan bir varyant son günlerde. Vezir alır D4 ve E alır D5'ten sonra izole vezir piyonunu görüyoruz siyahlarda. Beyazlar taşlarını aktif bir şekilde geliştirmeye devam ediyor. Fil G5, her şey gayet normal. Fil E7, artık Karjakin rok atmaya hazır bu pozisyonda ve E3 geliyor. Şimdi rok geliyor arkadaşlar ve oyunun ilk kırılma noktasına ulaşmış oluyoruz. Burada beyazların en popüler hamlesi fil E2. Taşın gelişecek ve kısa rokla devam edecek. Fakat Duda burada farklı bir hamle seçiyor. Kale D1 oynuyor. Yaklaşık 10 yıl kadar önce oynanmış oyunlar var bu pozisyonda ve kale D1 oynanmış. En üst seviyede tabi oynanan oyunlardan bahsediyorum. Burada fikir D5'teki izole piyona baskıyı arttırmak. Ve şimdi at C6 ile vezire saldırıyor Karjakin. Vezir A4 ve fil E6. D5 bir kez daha korundu. Şimdi beyazların fili oyuna giriyor. Fil B5 ile. C6'dan basitçe piyon kazanmak istiyor. Alacağım, alacaksın ve sonra vezirle alacağım diyorum. Ve artık beyazlar rok da atabilir. Vezir B6. Şimdi Karjakin kale F D8 oynayıp pozisyonu sakinleştirmesine sadece bir hamle kalmış bir pozisyona getiriyor oyunu. Eğer burada rok atılırsa kale F D8 ve siyahlar açılış problemi yaşamadan oyun ortasına geçmiş olacak. Fakat Duda bunun son derece farkında. O yüzden rokla devam etmiyor. Daha agresif olmaya çalışıyor. Fil F6. Şimdi filonu geri alınca at D5 merkezdeki piyonu alıyor. Ve piyonun bu şekilde peşinden gitmesi aslında piyon kazanmak için değil. Çünkü B2 zaten gidecek. Burada asıl problem beyaz taşların çok iyi gelişmiş olması, siyah taşların ise oyunda olmalarına rağmen aralarında bir koordinasyon bulunmaması. Şimdi vezire saldırdığı için tempo kaybetmemek için önce D5'teki atı alıyor Karjakin. Kale D5'e ise fil B2. Ve şimdi siyahlar Fil C3 oynayıp rok imkanını beyazların elinden almak istiyor. Ama Duda burada harika bir fikir uyguluyor. Kendisi şah E2 oynuyor. Çünkü beyaz karelerde bir tehlike söz konusu değil. Ve şimdi diğer kalesini D1'e gelerek tahtanın tamamen hakimi olmaya çalışacak. D hattına tamamen hükmetmeye başlayacağım ben. Fil F6. Niçin? D8 karesini daha iyi koruyalım. Kale D8'lerden birini oynayabilelim. Kale HD1, kale AC8 ve burada fil C4 geliyor. Şimdi bize bu hamle aslında kale D7 oynanacağının sinyalini vermiş oluyor. Çünkü fille beraber F7'ye baskı oluşturacak. Ve Karjakin ne yapıyor? Vezirleri değişip oyunu beraberliğe bağlamak istiyor vezir B4 ile. Ve buna Duda vezir B3 ile karşılık veriyor. Gel değişelim vezirlere ama benim şartlarımda değişelim diyor. Şimdi vezir B3, fil B3. Bu değişim sonunda fil C4'te artık boşta değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böylece kale D7 tehdidi artık daha ciddi bir şekilde var ve 7. sırayı işgale hazır Duda. Kale D8 burada yapılabilir. Kale F D8. Şöyle bir gösterelim. Buna yine de kale D7 oynanabilir. Sorun hep böyle pozisyonlarda kaleyi alacağız, almak zorundayız gibi düşünür ama kale D7 zaten yine oynanabiliyor ve F7'ye baskıyı ve B7'ye baskıyı görüyorsunuz zaten. O yüzden Karjakin at B8 ile kale D7 hamlesini şimdilik kesti ve burada rakibini Duda daha fazla sıkıştırmaya başlıyor. Adeta makine gibi oynamaya başlıyor. G4. Şimdi diyor ki G5 oynayacağım ve fil için çok fazla faydalı karen yok. Fil burayı terk ederse, yani bu çaprazın üzerinden başka bir çapraza geçiş yaparsa at E5 var ve bakın at F7'ye bakacak. Fil de oraya bakacak. Kale D7 gelsem o da oraya bakacak. H6, G5'i şimdilik engelledi. H4, özür dilerim. H4 yine G5 istiyor. Artık delik açmak zorunda eğer bu çaprazda durmak istiyorsa. G6 oynuyor Karjakin. Belki de maçı kaybettiren hamlelerden biri olabilir. G5, HG5, HG5 ve kritik noktadayız. Şimdi Karjakin fili G7'ye oynayabilirim diye G6 sürmüştü. Fakat burada fil G7 aslında kayıp, bunu burada fark ediyor. Sorun da bu. Fil G7'ye kale D6 en basit hamle.
Piyonu istiyorum ve şimdi açmazdan dolayı bedava piyonu bana vermek istemiyorsan sen eğer şahını açmazdan çıkmalısın. Fakat haş attığında da bir açıklık var gördüğünüz gibi, kale oradan saldırabilir. Ya da kale D6 beğenmediyseniz at H4 de aynı işi yapmaya çalışır. Ne yapıyorum? G6'ya basıyorum. Fil de F7 piyonu açmazda tutacak. Burada şah güvenliği bir şekilde bozulmak zorunda kalacak arkadaşlar. Ve mecburen fil E7 oynamak zorunda kalıyor. Daha aktif olabilmek için. En azından bu piyona baskıda bulunayım. At kafasına göre bir yere oynayamasın ki piyon boşta kalsın diyor Karjakin. Fakat fil E7 oynayınca az önce bahsettiğim E5 karesi kontrol altında değil artık. İlla at E5 oynamak zorunda değiliz. Kale E5 var. Ver fili. Şimdi at C6 hem filini hem de korurken hem de kaleye saldıran bir hamle yapıyor. Ve çok güzel gözüken bu hamle sonrasında beyazlarla oynayan Duda öyle bir hamle oynadı ki belki de onu maçı getiren hamleydi. Burada videoyu durdurabilir ve beyazların ne oynadığını bulmayı deneyebilirsiniz. Ben şimdi devam ediyorum. Duda kale D7 oynuyor. Kale 7. sıraya iniyor ve rakibine kalite fedası teklif ediyor. Ve eğer burada kaliteyi alırsa Karjakin, at E5 gelecek. Şu anda fil boşta. F7'ye fil kaçarsa eğer 3 kişiyle saldıracağız. Aynı zamanda vezir kanadındaki piyonlar da şu anda tehlikede. Örneğin burada fil G5 oynanırsa at F7 çok güçlü. Ver fili diyoruz. Ve fili alırken açarak şah çekeceğiz filimizle. Aynı zamanda at D6 da istiyoruz. Buradan da kaleyi isteyeceğiz arkadaşlar. Tam bir kabus pozisyon siyahlar adına. Karjakin burada kale D7 gelince filini kaçmayı tercih ediyor ve fil D8 oynuyor. Şimdi kale istekte kalmış oldu. Kale B5 ve basit oynadı. B7'ye saldırıyorum. Kale B7'ye gelirse F7'ye çok güçlü basacağım diyor Duda. Burada ne oynayacağız? Örneğin B6'ya bakalım arkadaşlar. Piyonu tutmak için. At E5 çok güçlü bu pozisyonda. Şimdi F7'ye bastık. Atlar değişilse bile şimdi yine ne oynayacak siyahlar? Öyle bir pozisyon ki bir kere A7 zaten boşta duruyor ve burada F7'yi tutmanız lazım bir şekilde. Bir şekilde buranın tutulması lazım. Beyazlar kafasına göre oynamaya devam ederse sıkıntılar yaratacak zaten. Kale C7 örneğin burada 7. sırayı korumak için oynanırsa fil F7 çok güçlü. Şimdi kale onu aldığında kale D8 var çünkü.
Evet, kale B5 bazı sıkıntılar yaratıyor ve Karjakin at A5 ile karşılık veriyor. Oyun aslında burada beyaz için hemen kazanç olabilir. Nasıl? Kale D8. Ve şimdi kalelerden biri onu aldığı zaman kale A5. Yani kaleye karşı iki alet değişim ve hala beyaz bir yerlere de basmaya devam ediyor. Şu anda gördüğünüz gibi at E5'i hala var. <clears throat> F7'ye saldıracak. Fakat Duda burada önce filini D5'e oynayıp B7 bir kere daha basıyor. Ve aynı fikir şimdi yine var. Bu sefer daha güçlü. Alacağım, sonra da atı alacağım diyor. Ve Karjakin B7'yi savunmaya çalışıyor. Kale C7 ile. Aslında tuzak içeren bir hamle de yaptı. Yani sanki yine D8 alınabilir gibi. Direkt atı alamıyoruz. Çünkü atı direkt alırsak şah çekecek ve burada kale boşta kalabilir. Ya da şöyle olabilir. Şah çekmekten daha iyisi var. Kaleyi direkt alabilir. Ve böylece buradaki kale boşta kalabilir. Atı falan alamayız yani. Onu unutalım arkadaşlar. Kale C7'ye kale D8 de oynayamıyoruz. İşin kötüsü. Çünkü siyah kale D8 geldiğinde biz atı alsak bile şu anda az önceki gibi taş sayısı aynı. Kazandığımız taş sayısı kaleye karşı 2 alet. Fakat burada B6. Şimdi kale B5'e de A6. Niye bunları oynuyor siyah? Çünkü siyahlar file basıyorlar ve kale koruyor onu sadece. Ne olacak? Kaybettik. O yüzden kale C7 tehlikeli bir hamle. Burada Duda dikkatli olmalı. Ama bu tip şeylere zaten ihtiyacı yok. Fil F7'yi patlatıyor. Az önce de görmüştük zaten. Çok güzel bir hamle. Şimdi eğer kale onu alırsa kale D8 olacak. Şah kaçınca da buradaki at boşta kalacak. O yüzden fil F7'ye şah G7 tek mantıklı hamle, hatta zorunlu hamle bile diyebiliriz. Kale C7 geliyor. Fil C7 ise fil D5. Ve 30. hamleye ulaştığımız bu pozisyonda Karjakin oyunu terk ediyor arkadaşlar. Sadece B7'sine bastık ve bir piyon öndeyiz. Ama neden terk ediyor? Çünkü burada siyahın oyuna devam edecek bir fikri yok. Fakat beyazların çok aktif taşları var. Örneğin basit bir hamleyle devam edelim. B6 ile piyonu tutmak için oynamış olalım. Burada at merkeze gelir ve sorun şu. E6 karesinden yapılacak bu tehlikeli çatalı nasıl engelleyeceksiniz? E hattındaki geçer piyonu nasıl engelleyeceksiniz? Zaten E hattındaki geçer piyon oyunu kendi kendine de kazanabilir. Burada yorgun olan Karjakin artık turnuvanın son günü işi daha fazla uzatmıyor ve Jan-Krzysztof Duda bu oyunun sonunda Dünya Kupası'nı kazanmış oluyor. Bu arada belirtelim, son 9 Dünya Kupası'nda Dünya Kupası şampiyonları Sovyetler Birliği'nin eski toprakları içerisinde doğmuş olan sporcular tarafından kazanılıyordu. Bunun da dışına çıkmış oluyoruz bu şekilde, bir tarih yazmış oldu Duda. Aynı Dünya Kupası'nda Dünya Satranç Şampiyonu Carlsen'i de yarı finalde elediğini söylememiz lazım. Bu da onun en büyük başarısı olarak kariyer hanesine yazılmış oluyor. Biz de videomuzu burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bu videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Satrançta kalın. Görüşmek üzere.